Bizim basın toplantısına fazla ilgi yok herhalde. <laughs> Dün İstanbul'da yer yerinden oynadı. Basın toplantısının konusu 3. köprüyle ilgili yani. Başlığı verelim bir başlığı. Mehmet, bir daha anons yaptır 3. köprüyle ilgili basın toplantısı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Erzurum filan deyince kimse gelmiyor herhalde.
Survivor'dan bahsederseniz belki.
Survivor'larda Acun'u getirip ondan yapacağım. O zaman böyle olur herhalde. Şimdi şöyle yaparız.
Birazcık Survivor'dan da bahsedelim.
4 gruptan götürürüz oraya. Tansiyonu da düşürür yani orada. Bir haftalık bir yarışma.
İzliyor musunuz efendim?
Yok, çok buraya çok büyük faydası olur.
Sayın Vekilim, izliyor musunuz bazen Survivor'ı?
Yani buradan saat 2'de gidiyorum, saat 11. İzleyemiyorum da reytinglerine bakıyorum, durum iyi yani sabah.
Acun'u nasıl buluyorsunuz? Performans nasıl?
Performansı iyi, düşüş yok yani. Bugün bu köprünün ortasından bir raylı sistem geçiyor ki esas en fazla heyecanlanacağımız kısım bu. Bu projenin ben aynı zamanda bir inşaat mühendisliği öğretim üyesi olarak da bir mühendislik harikası olduğunu, inşaat mühendisliği açısından çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Bu İstanbul'un trafiğine çok büyük hizmet edecek, bu açıdan önemli.
Survivor'da da mesela
Şimdi Survivor'a gelelim, yani en sona geliyorum ki heyecan devam etsin. Şimdi mecliste eğer tansiyonu buradan 4 gruptan milletvekili alıp ki fazla zaman yok, 2 gün seyirci mi olur, yarışmacı mı olur düşürecekse ben buna hazırım yani. Eğer o Survivor'dan sonra geldiğimizde tamamen sadece eleştiriye yönelik hakaretlerin kalktığı, ülkemizin kalkınmasına iktidarıyla, muhalefetiyle kilitlenmiş bir meclis olacaksa ben elimi bu manada taşın altına koymaya hazırım.
ama orada da açlık oluyor. Orada da bazen böyle şeyler oluyor.
İşte orada atarız onu, gelir burada da örnek oluruz. Beraber hep beraber bir basın toplantısı yaparız ya.
Acun Bey'e söyleyecek misiniz?
Tabii ama önce bir altlık oluşturalım yani. Acun Bey ben böyle bir şey dedim mi, ben amcasıyım onun. Şunu yapacağız dedim mi? Amca, biz Erzurumluyuz aynı zamanda, emrin olur der diye düşünüyorum.
Aklınızdan böyle bir şey geçiyor yani.
Geçiyor da yani şu andaki ortamı ona uygun görmüyorum. Yani şurada ya senin verdiğin rakam yanlıştı derken bile acayip bir tepki alıyoruz burada. İstatistiki bir rakam. Bu tansiyonu muhakkak düşürmemiz lazım.
Fırsat buldukça programları izliyorum.
Ne olur buradaki fırsat buldukça ben çok izleyemiyorum ama biz de size teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet. İyi günler, kolay gelsin.